Hepiniz ilk Among Us videoma hoş geldiniz. Hepiniz ilk Among Us videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir impostor olma taktiği buldum. Onu deneyeceğim. Tabi birkaç maç oynamak gerekiyor işlemesi için. DM Tai. Şöyle bir tanesini girelim. İşte bak, taktiğim bu abi. Kırmızı bir de maske. Benim taktiğim bu abi arkadaşlar. Bu benim taktiğim. Sarı muska bu var, sonra bir de şu gözlük şu var. Bu gözlük bu var. Bu var. Sonra bu var. Arkadaşlar böyle böyle <laughs> taktikler var. Start abicim. Start. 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 Başlattı, tamam. Şşş. Ne olduk? Oha. Ciddi misin sen? İlk turdan olacağımı hiç beklemiyordum arkadaşlar. İlk turdan impostor olduk. Bayağı iyi la. Abi siz inanabiliyor musunuz? Hemen. Ver elektrik sabotajını. Önüme ilk çıkanı indireceğim. İlk çıkan değil ya. Şuradan vent'e girip King'i kesip şuradan da şuradan çıkıp çok güzel. Geldim arkadaşlar. Anlamadılar bence. Sabotaj bitti mi? Oo. Abi gördünüz mü kaç kişi aldık? Abi left çekmeyin. Left çekmeyin. Exit game. Left çekmeyin abi ya. Ölen left çekiyor ama ya. Ölmeseniz bile left çekiyoruz ya. Bu nasıl bir şey? Tamam. Bak bu oyunda. Cidden cidden değildir. Ha bir de bu mu değil. Bu. Bir de bu var arkadaşlar. Böyle bir impostor olma taktiği var. Bobby. Rayo Rayman hayranı misin? Ne alaka lan? Bobby harbi o. Bobby harbi o dedim ya. Bobby galiba o ya. Bobby mi? Bobby bence.
Bobby ya. Bence Bobby. Bobby oyunda çıktı. Can Deniz atmış. Atma atma. Ha. Oğlum ne oluyor lan? Lan çıkmayın. Ben de çıkacağım. Ne oluyor oğlum? Bütün ortalık dağıldı ya. Am lazıma girelim bakalım bu neymiş. Kırmızı kırmızı kaptım kaptım. Lan. Aa, şifreyi unuttum, şifre de ya. Gıcık. Kopmanz. Heh, çok güzel. Ben bu renki yapamam abi. Şu taktiği yapalım. Taktik bu muydu? Hangi taktikti oğlum o? Bu muydu? Bu. Böyleydi. Taktik bu arkadaşlar. Unutmayın bu taktik. Taktik. Pumba. Adını Pumba koy da diyorlar bir ara. Pumba koyunca bir de kırmızı seçince şu impostor oluyormuşsun. Bir kişi impostor olacak. Başlat hadi. Yok kırmızı yok kırmızı. Kırmızı yok. Kırmızı seç. Bir de nerede o ya? En alta in, tamam. Hadi. Dur. Go. Baslat. Abi kaçıncı kez left çekiyorum. Ciddi misiniz siz ya? Siz ciddi misiniz? İki impostor. Devon 1. Başlat, başlat, başlat. Başlat. Abi gıcıklar ya. Başlat. Start. İngiliz misin? Nesin? STRT. Start. STRT yazdım kısaca arkadaşlar. Ben böyle koşacağım. Ben böyleyim. Böyle koşunca midem bulanıyor çünkü. Baba gördün mü? Bulandı bile mesela. Dönüyorum şu anda. Midem bulanınca ben hipnotize olurum. Dönmeye ve ortalığa çarpmaya başlarım. Oğlum kimsenin oynayacağı yok. Ciddiyim ya. Abi ben oynayan bir map bulup geliyorum.
Arkadaşlar başlayan bir map buldum sonunda. Sonunda başlatıyorlar ya, hele şükür. 2 saattir map arıyorum. Adam arıyorum ya. Başlatacak. Kimse başlatmıyor. Bu taktik tutacak mı? Tutmadı. Tutmadı. İki kişi left çekti bile. Ama oynayacağım. Oynayacağım. Olamasam da oynayacağım. Herkese 3 görevim düştü. Elektrikalde var. Elektrikal en uçacak yer o yüzden. Yani genelde burada oluyor ölümler, o yüzden. Yani ben buradan hemen çıkayım. Bir an önce amacım o. Hello. Orayı boşalt bakayım. Abi tamam hadi. Hadi hadi koş şimdi bir yere. Koş koş koş. Weapons da var. Oha, report. Black abi. Black. Lan. Vituhu. Vituhu'ymuş. Black değilmiş. Ben de Black dedim valla. Taktiğim yapayım. Lan ben bunu seçmedim ama. Ben daha değişik. Oo, kırmızı bana kalmış. Tamam. Taktiğimizi yapalım. Bunda ilkten impostor olduk biliyorsunuz. Taktik uğurlu bence. Basla start. Basla start yazdım. Basla ya da start. No yazmış. Ne yazmış lan? No. Impostor? Abi vallahi diyorum ya. Cidden taktik bence yani. İmpostor oldum. Yani inanamıyorum. Senden hıncımı alacağım Vito. Senden bütün hıncımı alacağım hem de. Bakayım şuraya kamera sikort. Tamam, bizimki kankam gidiyor. Şimdi kimi indirsem, kimi indirsem, kimi indirsem. Birazcık da Vito'dan intikam almak istiyorum. Tamam, açtım elektrik. Lan. Gir, hayır. Aç şu kapıyı. He, gel bakayım Vito.
Gürcünaz teyze ve kızı Zeynep geliyor, buyursunlar.
Yaşananların ardından Zeynep şimdi ne yapacak?
Nedir hayat planı? Kararlıyım yani okulda gitmeyeceğim eve. Annenle yaşamak ister misin? Evet. Baban olmasın? Yok.
Dark Green diyor.
Ben de yazacağım. Green. Green değil, green. Green. Sus. Herkes ona verecek. Ben de ona vereceğim. Green sus. Kimse ona vermez bence. Bana verin. Bana verin olur. Me too. Hayır ya. Senden intikam. Ben seni alacaktım ya. Adam arkamızdan da gelen biri varmış İsam diye gerçi. Hadi hadi. And Black Imp. Black Imp. No red and Black Imp. No me no I no 27. 27 not me. Yazışıyorlar, bir şeyler yazıyorlar da bana vermeyin. Tamam, bana kim vermiş? Ay vermiş. Ay'ı indirmem lazım. Ondan sonra başka birini indirmem lazım. Ay'ı öldürmem lazım. İndirmem lazım. Iy ıy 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 ıy. Ben de sabotaj vereceğim de veremiyorum. Kahretsin. Koş hemen. Koş koş koş. Koş hemen reaktöre koş. Yapacağım. Tamam, yapamadım. Neyse, indirmemiz lazım. Al onu. Alsana. Almıyorum tabii. Kapattı, al işte. Allah seni kahretsin.
Sınavına hazırlanalım. Sen tekstil modada oku kızım, ben seni okutmazsam adım Esra. İnsanın ait olduğu dünyayı inkar etmesi de acı, biliyor musun? Çünkü onlar senin gerçeklerin. Ben senin güvende olduğunu bileyim. Gerisi kolay. Ama o güven ortamını senin oluşturman lazım. Bu kararı verecek olan sensin.
Bir dakika, Orange diye yazılıyordu.
Hoş geldin.
Orange.
Şimdi Zeynep bununla ilgili ne karar... Ama sen dün sosyal medyada, Instagram'da bir canlı yayın açmışsın.
İnternette problem diyor.
Instagram'da canlı yayın açmak
Onu satacağım arkadaşlar. Ayı öldürmem lazım da benim işim zora düşüyor yalnız ha.
Bitsinler dediler. Ben de öyle canlı yayın açtım. Kaç saniye sürdü?
Canlı yayın bir yarım saat falan sürdü.
Şimdi orijinal hesabının var olduğunu göstermek için birkaç Saniyelik bir açılış yaparsın. Ondan sonra kapatırsın. 30 dakika boyunca ne konuştun?
Hayır ya.
Sırada yorum yazanlara cevap verdim.
Ciddi misin sen?
Sonra
Ne gibi yorumlar geliyordu?
Yorumlar işte yayına çıkacak mısın?
Hayır ya. Oy aldık. Aldık, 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 aldık.
Ya annem hakkında işte anneme selam.
Arkadaşlar bu arada ben gitmedim temin. <laughs> Orayı ben montajladım. <laughs>
Annesi
Ben gitmedim, o adam gitti. Ve victory olduk arkadaşlar. Sonraki Among Us videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.